Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Dünya Futbol Şampiyonları oyununda kariyer modu yapıyoruz. Kariyer modunda bir takım kuruyoruz. Takımlarımızı geliştiriyoruz. Forvetlerimizi iyileştiriyoruz. Defanslarımızı iyileştiriyoruz. Ve en iyi takım olmaya çalışıyoruz. O zaman siz çayınızı, kahvenizi ve atıştırmalarınızı aldıysanız hazır olun, videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kadromuz böyle. Takımımızın adı Real Anadolu. Kesinlikle buranın en iyisi biziz.
Tamam. İnandım, inandım, tamam. Görüyorum hareketlerini.
Defanslarımız kötü. Orta sahamız iyi ama forvetlerimize ve sağ kanat ve sol kanatlarımızı hiç laf ettirmiyor. Çok güzeller. Kaleciliği de biraz iyi. Biz tabi geliştireceğiz. Ben hemen ilk hazırlık maçımızı oynayıp bir de sonuçları sizlerle paylaşıp geliyorum. İlk hazırlık maçını 4-0 çok rahat bir şekilde alıyoruz.
Birader sen hayırdır?
O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan.
Bak sen!
Bize gelen teklifleri reddediyoruz hemen. İlk dönem bir şeyler satmayacağım. Bir forvet bakacağım şimdi. Yeni kaleci transfer ettik. Hemen kadromuza ekliyoruz. Defansımız biraz daha iyi oldu. Paramız çok azaldı.
Bu arada Tur abiye de buradan geçmiş olsun. Eviyle arabası yanmış. Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Ama. İkinci hazırlık maçımıza çıkıyoruz. İnşallah yeneriz. Rakip zorlu görünüyor. Rakip bizi aşırı zorladı. 1-1 bitti maç. İlk gerçek maçımıza çıkıyoruz. Forvetlerimiz Barış Alper herhalde olduğumuz
Vurma bana. Yetim piç sakat kaldı.
için 6 tane pozisyon 6'sını da kaçırdık. 0-0 bitti. Lige çok kötü başladık. 12. sıradayız. Çünkü forvetlerimiz Barış Alper. Forvetlerimiz yine Barış Alper gibi oynadı ve 2-2 beraber bitti.
Goller krallığında adımız bile yazılmıyor. Asistler krallığında asla yokuz. Şu an yine 12. sıradayız. Çok kötü gidiyoruz. Arkadaşlar bir taraftar bizim forvetlere protez ayak verdi. Onlara çok iyi işe yaradı. 1-0 yendik. Ligde 9.'uyuz. İlk ulusal kupa maçımıza çıkıyoruz.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Menemen Spor'la. Kesin yeneriz. Defansımız sakatlandı ama Allah'tan tıbbi kiti şey, her ne işi istiyor tamir ettik. Oğlum robot mu bu tamir? Forvetlerimize ayak geldi. Ayak geldi. 1-0 yendik Menemen Spor'u. Ulan anasını satayım. Yine defans. Yine aynı kişi neredeyse. <sighs> Sakatlandı. Bunları sakatlayan kişinin ben bir gün bulacağım onun yuvasını böyle diye geleceğim amına koyayım. Piç kurusu niye sakatlıyorsun oğlum sen? Tövbe tövbe. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Allah'ım ayak verin. Allah'ım sen bize forvetlerimize ayak gönder. Allah'ım yine beraber kaldık. 5 tane pozisyonu 5'ini de kaçırmak nedir lan?
Spider-Man?
Sizin forvetleri yakında satacağım, siz durun. 8 nasıl olduysa 8. sıradayız. Öbür maçta toplarsak 4-2 yeniyoruz. Yendik Menemen Spor'u. Bir de arkadaşlar bizim forvetler nasıl bu kadar gol attı derseniz eğer arkadaşlar ben kulüp çıkışı, o maç çıkışı, diğer maçtan öncesi bir çıkışa baktım. Bizim forvetler için anket yapmışlar. Bana bağışlama yapmışlar. Ayak bağışı. Bir baktım ameliyat almışlar. Ayak vermişler. Allah onlardan razı olsun. Bunun sayesinde 3 tane gol atmışlar. O taraflarının ayağını yiyeyim. Teşekkürler. Yönetim istifa diyorlar anasını satayım. Birbirine kaldık ya. Ama iyi dilendik. Takım zordu. Oğlum ben anlamadım. Ligde 7.yiz. Çok şükür ya Rabbim. Şu ilk 5'i garantileyelim de. Gerisi kolay. Lan kimin ayağını başladı? Bizimkiler çıldırdı. 5 tane gol attı anasını.
Satayım. Vallahi kimin Ronaldo'nun ayağını mı başladınız oğlum? 5 tane gol attılar lan. İlk galibiyetimizi aldık neredeyse. Hatırlıyorum. Bir anda goller krallığında ikinci olduk. Yani birinciyle neredeyse aynıyız. Zaten aynıyız. Ligde 6.'yız. Çok iyi gidiyoruz. Bence çok iyi gidiyoruz. Adana Spor'la çıkıyoruz. Yani Adana 0-1 ile çıkıyoruz. Bence çok zorlayacak bizi. Ama orta sahası ve defansı ben iyi. Atakları bence iyi değildir. Bakın, beraberlikten asla kurtulamayacağız galiba. 2-2 beraber kaldık.
What did I just tell you?
Son dakikada golü yedik neredeyse. Ama en azından goller krallığında lideriz. Asistlerde 7. sırada Fransız yıldızımız. Ve şu anda 6. sıradan 7. sıraya düştük. Şu an çok kötü gidiyoruz. Kırıkkale Spor'u yenmiş olabiliriz. Hatta çok iyi mağlup ettik bence. Ama hala bizden çok öndeler. Bence çok iyi oynamamız lazım. Bu arada arkadaşlar iyi bildiğiniz forvet varsa lütfen yorumlara yazın.
Yok.
Ama Barış Alper ayaklı olmasın arkadaşlar. Barış Alper gibi atıyor anasını satayım. Hep direğe geliyor ya. Ulan en azından Barış'a en azından şükür edelim, direğe geliyor bazen. Ama bazen hop diye uzaya uçuyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar takım logosu yapmayı bilen var mı? Bilen varsa yorumlar lütfen yazabilir mi?
Yok.
Yapmaya çalıştığım üstü logoyu tasarladım ama yapılmıyordu. Arkasında bir şey yapmam lazımdı. Bana bilenler varsa söyleyebilir mi yani? Yorumlarda lütfen belirtiniz. Neyse, Erzurumspor'la yapalım şimdi maçımızı. Sonuçlar siz hemen göreceksiniz ama bu çok uzun. Bu arada altını çizerek söylüyorum, Uluslar Kupa'dayız. İkinci turdayız. Arkadaşlar 2-1 yenildik. Yani yorum yok, ne diyebilirim ki?
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Pozisyonlar iki tane. Kaleyi bulan şut bir tane. Bir tanesi bulmuş. O da gol. Toplu oynama 44 bizim.
56 onların. Onlar daha iyi. Yani tebrik ediyorum. İkinci maç belki yenebiliriz. Hadi hayırlısıyla. Öbür maçımıza geçelim. Bir şey söyleyeceğim, oyunda bug mı var? Neredeyse kaç tane gol atmamıza rağmen hiç yokuz yani. Yokuz. Asistlerde de yokuz bak. Kafayı yiyeceğim. Neyse. Belki hatadır. Oğlum. Kurulmuş aslan. Arasam ne biçim ismin var ama. Oğlum sen mal mısın? Sakatlık sende. Bütün kartları cebine atmışsın maşallah. Oğlum benim defansım Sergio Ramos mu amına koyayım ya?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Bak. Bak bu göt de yemiş amına koyayım. Avustralya. Kafayı yedirtmeyin bana. Düzgün maçınızı oynayan amınıza koyacağım şimdi. Tövbe tövbe. Uf, son 10 dakika kala gol attık. Çok iyi gittik bence. Ligde çok iyi gidiyoruz. Çok iyiyiz bence. Goller krallığında her zamanki gibi iyiyiz. Niye? Aa, asistlerde bak. Asistlerde tabii ki de iyiyiz. İlk 5'i garantiledik. Çok güzel gidiyoruz. Ankara Gücü'nü de geçersek ve İskenderun Spor'u da geçersek çok iyi gideceğiz. Karaman Spor'u ben TikTok'ta görmüştüm ya. Katmışlar lan. Vallahi bilmiyorum. Neyse hadi geçelim. Öbür maçımız Isparta 32 Spor'la. Evet bence güzel. Isparta Atatürk Stadyumunda yapacağız. Kupaları yok. Çoğu milli takımdan gelmiş. Tam yeneriz gibi ya. Tahminleri alayım buradan. Arkadaşlar garip bir şey oldu. Bana şey, yani hani şans geliyor ya böyle. İşte böyle şans geliyor. Bana geldi. Bir yerde bir adamıma değdi, sekti işte. Sonra bir anda gol şansım gitti. Çok saçma bir şeydi ya. O ne kadar
Ne? Ne? Ne?
O ne kadar şanssızım ya.
Arkadaşlar bir şey oldu, bir anda beni attı oyundan. Tekrardan oynuyorum. Isparta Spor'la tahminleri alayım. Tahmininiz doğru çıkarsa kalp atacağım ve yorumunuzu sabitleyeceğim. Tabi hile yapmayın ha. Arkadaşlar sağ kanatımız sakatlandı. Bunu tabii ki de bunu tıbbi bunu yapacağım yani. Yapmazsam kötü olur yani.
Ben senin için dünyayı değişmem. Dünyayı değişmem.
De en iyi oyuncularımızdan biri. Kullanıyorum. İnşallah bir daha olmaz. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Isparta'yı geçirdik arkadaşlar. Valla buradan Isparta'dan selam olsun. Arkadaşlar ben videoda burada bitirmeye istiyorum. Goller Krallığı'nda iyi gidiyoruz. Ligde ikinciyiz arkadaşlar. Çok iyiyim. Ben burada bırakmak istiyorum arkadaşlar. Eğer bu seriyi beğendiyseniz ve daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız bir abone olup bir de like atarsanız beni çok sevinirsiniz. Bir de ekstra olarak video hakkında ne düşündüğünüzü yazmak ya da bana bir şeyler söylemek isterseniz yorum kısmına kullanabilirsiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hep burada kalın.